Baharı Cenab-ı Hakk'ın nurani esmalarının en latif, güzel nakışlarının sayfası ve Sani Hakim'in antika sanatının en müzeyyen ve şaşalı bir meşher sanatı olduğu cihetiyle mütefekkirane sevmek, Cenab-ı Hakk'ın esmasını sevmektir. Güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla o asarın arkasındaki ef'alin güzelliğini ve intizamını ve intizam-ı ef'al arkasındaki güzel esmanın cilvelerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını ve hakeza sevmekliğin neticesi ise dar-ı bekada o güzel gördüğü masnuattan 1000 defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Hatta İmam-ı Rabbani radıyallahu anhü demiş ki, letaif-i cennet cilve-i esmanın temessülatıdır. Teemmel.